Efendim değerli dostlar, günaydın, merhabalar. Efendim gününüz aydın, gönlünüz şen olsun. Çocuk ve biz de İbrahim Hocam'la yine sizlerle birlikteyiz. Evet, bugün oldu, bugün her zaman olduğu gibi yine ilginizi çekeceğini düşündüğümüz e, bir konuyu ele aldık. Gençlerin aşık olması. Efendim gençlik bir ülkenin gerçekten geleceğidir, önemli bir potansiyelidir. Böyle bir e, potansiyelin efendim e, iradelerini, geleceklerini yanlış yerlere kanalize etmeleri, malayani şeylerle meşgul olmaları, dinamizmlerini başka yönlere sarf etmeleri o gençliğin geleceğinin heba olması demektir. Fakat şu da bir gerçek ki günümüz gençliği en ziyade e, heveslerinin peşinde koşuyor, ideallerinin peşinde koşmuyor. Pek çok anne baba da bu konudan muzdarip. Bugün içinde bulunduğumuz bu halin nasıl olması gerektiği, nasıl kanalize edilmesi gerektiği, bu gençliğin bu potansiyelini nasıl sevk etmek gerektiği, bu hale nasıl bir çare bulmak gerektiğini İbrahim Hocam'la hep birlikte konuşacağız. Efendim ikinci bölümde bu konuda özellikle her zaman olduğu gibi telefonlarınızı, telefonlarımızı beklediğimizi bir kez daha hatırlatıyorum. Evet İbrahim Hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, bir genç annesi olarak çok sevmiyorum bu konuyu hocam.
Öyle mi?
Ee, hiç de hoş bakmadım çocukların e, ilkokuldan, hatta anaokulundan itibaren çizgi filmlerde dahi e, buna yer vermelerini, yani esasında bana göre bunun altı çok daha önemli şeylerle dolmalı öncelikle. E, işte e, arkadaşlıkla dolmalı, dostlukla dolmalı, ne bileyim daha önemli şeylerle dolmalı. O zaten yaşı geldiğinde belki oluşacak bir şeydir. Ama maalesef bugün en önce o öne sürülüyor. Bu beni çok rahatsız ediyor. Ben evde çok şükür çocuklarım yanlış yola gitmediler, yanlış şeyler düşünmediler. Bunu doldurdum altını. Ama o kadar gayret ettim, o kadar çaba gösterdim. Etrafıma da, etrafımdaki bu olumsuzluk içinde o kadar mücadele ettim ki bazen yorulduğumu hissediyorum. Ben semeresini aldım ama bu gidişin hiç değişmemesi beni çok üzüyor doğrusu.
O e, semeresini almak güzel. Bir de al, e, bu kadar gayret ettiği halde alamayanlar da var.
Evet.
Yani işin zorluğu da bu.
Evet, evet.
Çünkü bu iki kere iki dört etmiyor.
Hı hı, hı hı.
Yani e, gösterdiğiniz gayretler e, bazen yetmeyebiliyor.
Evet, maalesef.
Çünkü insanlar e, imtihan oluyor veya e, başka bir yerde gayret gösteriyorsunuz ama e, gösterdiğiniz gayret e, boşuna bir gayret de olabiliyor.
Evet.
Yani nerede eksik bıraktığımızın da farkında olmayabiliyoruz.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Bir de o var tabii yani.
Evet.
E, İnşallah e, bundan böyle e, birçok aile gayretlerim boşa gitmedi der.
Hı hı. Hocam biz gayret gösteriyoruz, zannediyoruz ki gayret gösteriyoruz.
Evet, evet.
Çocuğumuzu iyi yöne sevk ediyoruz. İşte iyi okullara gönderiyoruz. Efendim gençlerin bulunduğu topluluklara gönderiyoruz. Müsbet gençlere öyle geliyor bize.
Evet, evet.
Fakat esasında gerçekten boş bıraktığımız öyle alanlar var ki böyle her köşe başında olmadık tuzaklar kurulmuş. O çocukların heva ve heves diyeceğim ama hocam daha anaokulundaki çocukta bu duygu nasıl olur bilmiyorum. Yani o boşluklar bence bu duygularla doluyor.
Şimdi buradaki esasında sıkıntımız şu. Ee, yani çok yaşlı yaşlı adamların bulunduğu sohbetlerde bile veya hanımların bulunduğu sohbetlerde bile e, daha çok e, fıkralar bu konulara yöneliyor.
Evet.
Bunlar tatlı geliyor.
Hı hı.
Orada malzeme bol. Yani televizyonlardaki, tiyatrolardaki vesaire.
Evet.
Şovmenler, şov yapanlar daha çok buraya kayıyor. İnsanlar daha çok buraya gülüyor.
Nefsin çok hoşuna gittiği için.
Yani tabii sekiz on yaşındaki çocuk koca koca laflar ediyor. Bu harika zannediliyor. E, maalesef e, temayül buraya doğru. Bu her zamanki bir e, malzeme. Sıkıntımız bu esasında. E, yani kolay, kolay e, para kazanmak için de bir unsur.
Hı hı.
O bakımdan e, bu konuda e, en azından biz anne baba olarak, öğretmenler olarak, büyükler, devlet adamları olarak neler yapabiliriz? Bu yangından ne kadar mal kurtarabiliriz?
Evet.
Veya bu yangından ne kadar kalp kurtarabiliriz? Akıl kurtarabiliriz?
Hocam gerçekten yangın haline gelmiş. O gençlik, o potansiyelini ilme ayıracakken, efendim milli manevi duygulara ayıracakken, çünkü gençken yapılacak şeyler bunlar.
Yangın tabii.
Maalesef öyle lüzumsuz, öyle süfli, öyle gereksiz yerde harcıyorlar ki. Evet, dediğiniz gibi nefsin hoşuna gidiyor. Şeytanın bir dürtüsü var.
Evet, evet.
Hocam bir televizyon programı rast gelmişti. Gençlik dolu, üniversite gençliği dolu o programda. E, program yapımcısı soruyor. Okul, herkesin yanında kız arkadaşı var. Hep görüntü o, öne sürülen o ya. Okul birincileri kimler dedi. Birkaç tane okul birincisi çıktı. Hani dedi sizin kız arkadaşınız? Hiçbirinin kız arkadaşı yoktu. Bu benim çok ilgimi çekti. Yani bu olacağı zaman önüne geçilecek bir duygu olmayabilir. Fakat zamanında olması gereken bir şey. Zamanından önce olunca potansiyel başka yere harcanıyor.
Muhakkak. Şimdi esasında e, bu fıtri, mesela aşk konusu e, yaratılıştan insanlara verilen bir duygu.
Hı hı. Hı. Hı.
İyi ki verilmiş. Şimdi bir böyle söyleyelim. Ne, neden? Yoksa insanlar evlenmezdi.
Evet.
Yani karşıdaki karşı cinse karşı bir ilgi, e, sevgi göstermese nasıl evlenecek?
Hı.
E, ben hep e, bunların altındaki hikmetleri ararım.
Evet.
E, mesela iyi ki diyorum bir de, iyi ki verilmiş, iyi ki uzun sürmüyor. Şimdi e, o bizim arkadaşlar kitap yazıyorlar, ömür boyu aşk e, diye falan tavsiye ediyoruz ama bu yani esas bizim anladığımız aşk manasında e, manasını ifade etmiyor. Sürekli evliliği yani e, e, sevgi olması gerektiğini ifade ediyor. Aşk da e, mesela ışk kelimesinden gelir. E, sevgi, aşırı sevgi demektir normalde. Aşırı sevgi. Aşırı sevgiye karşıyız biz. Yani e, sarmaşık manasına da geliyor ışık kelimesi Arapçada.
Evet.
Dolayısıyla sarmaşık olduğu zaman tamamen kuşatıyor. E, ha bo- boğacak hale e, geliyor.
Boğacak hale mi geliyor?
Biz bunu istemiyoruz. O zaman karşıdaki insanı tamamen sarmaladı, sarmalayınca başkalarına bir şey kalmıyor. Şimdi eskiden mesela e, şeyhler bile e, müritlerine veya kendilerine aday olana aşık oldun mu diye sorarlarmış. Sen hiç aşık oldun mu? Esasen onun hedefi şu. Yani aşk lezzetini biliyor mu bilmiyor mu? Allahü Teala'ya aşık yapmak için. Yani hakiki aşk deniyor ona e, tasavvufta. Bir mecazi aşk var, bir hakiki aşk var. Mecazi aşk normal insanların aşkı. Esasında o Leyla ve Mecnun hikayeleri bütün hakiki aşkı bulduğu zaman öteki iş kalıyor zaten. Yani, yani o e, şeyhlerin müritleriyle olan durumu e, onların sö- söylediği ilahi aşka götürmek için bunu söylüyor. Şimdi e, Kur'an-ı Kerim'de de e, bu konuda bir ayet var. E, Ali İmran Suresinin on dördüncü ayeti. E, madem Allah vermiş, o ayet gelsin hemen. Gelsin bir ekranımıza da gelsin, sesi duyalım bir. Evet.
Nefsani arzulara, özellikle kadınlara, oğullara, yığın yığın biriktirilmiş altın ve gümüşe, salma atlara, sağmal hayvanlara ve ekinlere karşı düşkünlük insanlara çekici kılındı. Bunlar dünya hayatının geçici menfaatleridir. Halbuki varılacak güzel yer Allah'ın katındadır.
Şimdi e, ne güzel.
Evet hocam. Hocam ilgi çekici, insanlara çekici kılındı bunlar.
Çekici kılındı.
Hı.
Peki insan sevgisini bunlara sarf ettiği zaman hata nerede?
Evet. Şimdi e, hata ayetin en sonunda gösteriyor. Allah sevgisini orada hedef gösteriyor.
Şunu anlıyoruz o zaman. O sevgi duygusu, o potansiyel esasında geçici olanlara harcanmamak üzere.
Evet.
O geçicilerin elimizden gittiğini gördükçe asıl yaratıcıya, asıl sahibine yönelmek için verilmiş.
Evet.
Peki gençlerdeki bu duygu nasıl kanalize edilmeli?
Evet. Ha. Şimdi züyyine linnâsi hubbu şehvâti. Çok hoşuma gider bu ayet. Şimdi hoş gösterildi. Şehvet duygusu hoş gösterildi. Kime karşı? Kadınlara karşı, oğullara karşı. Oğullarım var. Oğullarım var. Bu Ebu Cehil'in, Ebu Leheb'in yaptığı gibi benim oğullarım var falan diyerek tamamen ahireti unutmak havasında değil. Şimdi e, başka bir ayeti inşallah e, biraz sonra onu da getireceğiz. Esas ideal, kanalize olması gereken o ayette de görülüyor. Burada e, biz şunu istiyoruz. Abanın yakılmaması. Abayı yakmayacaksınız.
O nasıl elde olan bir şey? Yani böyle bir duygu varsa onu yakmamak, onu oraya alıkoymak.
O hikayeyi biliyor musunuz siz? Abayı yakmayı.
O deyimden yola çıkarak böyle dedim hocam.
Ee, <laughs> evet, abayı yakma. Ee, eskiden yine şeyhlerden birisi çok tatlı sohbet ediyormuş. Müritleri de var. Ee, o kadar havaya girmişler ki. Şimdi e, aba giyerlermiş o zaman.
Hı hı.
Keçeden yapılan aba.
Hı hı.
O kadar kendilerini kaptırmışlar ki e, bir taraftan aba, aba tutuşmuş. Fakat hala haberleri yok.
Hı.
Ne zaman alev almaya başlıyor, dumanlar fazla çıkıyor, e, can yanmaya başlıyor.
Hı hı.
O zaman ya aba yanıyor falan diyorlar.
Hı. Evet.
Şimdi e, hani bazı o kadar tatlı sohbet olur ki bir yerden bir telefon gelirse canınız sıkılır. Birisini dinliyordunuz, hı hı. Evde çok güzel sohbet ediyordunuz. Tam o sırada telefon çaldı. Hani aynen onun gibi. E, bu fazla e, buradaki dünyadaki insanlara fazla kaptırmamak.
Hı.
Yani e, bunların sınırları var. Bunların sınırları var. Allah-u Teala başka ayetlerde oğulların mesela kadınların, oğulların, zevcelerin, zevçlerin bir imtihan vesilesi olduğunu.
Evet, kuşkusuz.
Ha, o zaman bir şey imtihan vesilesi mi?
Hı hı.
Orada dikkat dikkat gerekiyor. Şimdi burada mesela onun üzerinde duralım inşallah. Çok kaptırıp da kendisini aşık olduğu maşukunu, çok sevdiği insanı öldürüyor. Çok merak ettim ben bunu, araştırdım. Niye öldürür bir insan?
Çok hem seviyorsunuz hem öldürüyorsunuz. Öldürme şu, e, bırakıverdi. Bıraktığı için öldürüyor. Artık ben seni sevmiyorum deyince.
Hı hı. Hı hı.
Yani burada annelere, babalara çok önemli bir püf noktasını hemen söyleyelim onu isterseniz. E, nedir? Bir sevgi boşluğu var. Esasında karşısındaki insanı sevmiyor o. İdealize ettiği insanı seviyor.
Saplantı haline gelmiş.
Saplantı haline geliyor. Çünkü e, hani Leyla için de söylenir, o kadar güzel falan bir kız değil.
Hı hı.
Bazen toplumda da e, çok güzel hanımı var.
Hı.
Fakat bir bakıyorsunuz birisine paçayı kaptırmış.
Peki hocam, bu sürekli nefsinin peşinde koşmaktan ileri gelen bir şey değil mi?
Değil.
Değişiklik, sürekli değişiklik aramak.
Muhakkak, muhakkak. Yalnız e, tam orada onu bir ifade edelim. E, bakıyorsunuz Allah Allah ya bu herhalde bir e, kraliçe yakaladı diye bir bakıyorsunuz ki Allah dökülüyor kadın. Ona aşık olmuş adam. Yani e, kendi hanımını bırakıp çirkin bir hanıma aşık olma. Esasında idealize ettiği, e, gözünde büyüttüğü bir e, birisi var. Onun netice itibariyle kendisini seviyor. Kendisini seviyor. Yani kendisine temel itibariyle kendisine aşık o. Bu burada ki durum şudur. Sevgi ihtiyacı doyurulmamış zamanında. E, yani bunu unutmayalım.
Nerelere gitti? Bu duygu ta evveliyata gidiyor.
Ta, ta derine gidiyor.
Hmm.
Burada anne babalara bunu ben hasreten söylüyorum.
Ha, şunu çıkarabiliriz hocam o zaman.
Evet, tabii.
Değil mi? Sizin bu şeyinizden. Çocukken bu duygular doyurulmazsa evde,
Sevgi ihtiyacı doyurulmazsa.
hmm, başka yerlere kanalize oluyor.
Evet.
Sevgiyi dışarıda arıyor. En doğalı da karşı cinste arıyor. İyi yere kanalize edilmemişse o çocuk, evde bu duyguları doyurulmamışsa, değil mi?
Karşı cinsli arıyor. Evet, tabii.
Aile içinde tatmin olmamışsa bu duyguları.
Şimdi bir kurşun ona sıkıyor. Ben gelme benim kapıma diyor vesaire. Ondan sonra da bir kurşun da kendisine sıkıyor. Şimdi bu hale getirmemek lazım. Yani bu hale geldikten sonraki durum da önemli tabii. O e, şunu bilmesi lazım o insanların, bu annenin babanın, bu çocuğun müthiş bir sevgi ihtiyacı var. Biz zamanında bu sevgiyi veremedik. Sevgiyi veremedik. Bu çocuğa şimdi sevgimizi nasıl ulaştırabiliriz? Evet, o kıza veya oğlana aşık oldu. Başka birisine. Bir tarafta onu aşırı derecede seviyor. Şimdi anne baba da tam tersi ne yapıyor? O e, şey mi buldun, o molozu mu buldun, o şunu mu buldun, bu kötülüyor. Karşıdaki insanı kötülüyor. Hı. Çok yanlış bir şey.
Hı hı.
Bunu unutmayalım. Hı. Oğlunuzun, kızınızın sevdiği insanı kötülemeyin. Sakın ha.
Kötülemeyin. Onu mu buldun falan demeyin. Ne güzel kızlar var, ne yakışıklı olanlar var demeyin.
Ne olur hocam?
Ne, ne olur?
Şimdi karşıda bir yanlış görürse anne baba nasıl davranmalı?
Ha, çok güzel. Oraya eğer böyle söylediği zaman ona biraz daha fazla bağlanır.
Hmm.
Size düşman olur, size yaklaşmaz. Siz buna rağmen oğlunuzu, kızınızı sevin. Sevgi göstermek için fırsat arayın.
Hı hı.
Bak onu bir tarafa koyun. Onunla ilgili çok konuşmayın.
Hı.
Ee, yani güven verin, güven. Ya ben anneme güveniyorum. Annem benim anlattıklarım şimdi gidip de teyzeme, şuna buna, babama falan anlatmaz. Bizim ikimizin arasında. Ah, anne bitiyorum, ölüyorum ben. Ne olacak benim halim? Olur kızım böyle şeyler. Olur. Böyle şeyler olur. Sen bana anlat. Sen bana anlat. Şimdi anlattı, kız yokladı. Ee, annesine anlattığını, acaba babamda bir belirti var mı yok mu? Yani söylememiş görünüyor ama söylemiş de e, baba da duymamış gibi ama duyduğu belli. Çünkü illa da insandan taşar bu. Taşar. İşte o zaman çocuk ne yapıyor? Kendisini geri çekiyor. Geri çeken ileri gider. Nereye gider? Maşukunun yanına, sevdiğinin yanına gider.
Peki anne nasıl davranmalı hocam?
Ay işte anne burada kimseye söylemedi.
Kimseye söylemedi. Çocuğuyla nasıl ilişki kurmalı, nasıl yönlendirmeli?
Ha şu çocuğuyla burada mesela kızım bu mesela kendi tecrübesi varsa anlatabilir. Benim de olmuştu. Hem kime oldu biliyor musun? Hiç beklenmedik birisine ben aşık oldum. Söyleyemedim de. Söylediğim zaman bir şimdiki şartlar gibi değil. Ben anneme babama söylesem belki hemen yumruğu yerdim. Ben söyleyemedim. İçin için kendi kendimi üzdüm. Kendi kendimi harap ettim. Ee, ondan sonra da bir iki sene içinde geçti. İyi ki geçmiş. Bak ben babanla evlendim sonra. Ne güzel. Allah sizleri verdi bize. Allah sizleri verdi. Şimdi tecrübe yaşadığı, yaşadığı tecrübeden dolayı ve iyi ki, şöyle bakınız, yapma etme değil. İyi ki onun, benim elim onun eline değmemiş. Kızım ben şimdi görüyorum da sinemalara gidiyorlar, el ele tutuşuyorlar, göz göze geliyorlar. Ee, şöyle bir şey var bizim toplumumuzda. Birisiyle görüldüğü zaman kızlarımız lekeleniyor. Lekeleniyor.
Hocam öyle bile olmasa.
Yok, şimdi lekeleniyor. Kafasına kendi tecrübelerimizden bir şey aktarıyoruz.
Bunu sö- Evet.
Kızımızın beynine yerleştirmeye çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bir şey e, e, yerleştiriyoruz. Sonra kızım Bak, e, bunu zaman zaman söylüyoruz, söylememizde de fayda var. Kızlar duygusaldır, kadınlar hemen kendilerini kaptırıverirler.
Hmm.
Kızların aklında öyle kötü bir şey yoktur. Ah el, ele geçireyim de onunla cinsel yönden beraber olayım falan böyle bir şey düşünmez. O paylaşmak ister.
Hmm.
Sen her şeyi bizimle paylaşamazsın ama kız arkadaşlarınla gerekirse bazı şeyleri paylaşabilirsin. Yani buradan ne yapıyoruz? Karşı cinsten. E, çünkü şöyle bir, e, bunu anne babaları dehşete sokmak için e, söylemiyorum. Kızlar erkeklerden önce aşık oluyorlar.
Duygusal oldukları için.
Duygus, duygusal oldukları için. Ve bir de bir şey olduklarından dolayı, bir şey sebepten dolayı daha erken erken ergenliğe giriyorlar. Yani iki sebep önemli. Daha erken. Dolayısıyla çok usta, çok mahare, maharetli e, kız avcıları, kadın avcıları var. Yani bu tarz çocuklara nasıl yaklaşacaklarını biliyorlar. Özellikle sevgi boşluğu yaşayan kızları yakalamak onlara kolay geliyor. Onlara, onlara yani öyle hafif hafif bir hani olta atıyor bir. Ondan sonra önce hiçbir şey yokmuş, temiz bir adammış gibi görünüyor. Ee, ve e, bu yaştaki çocuklar da hemen kendi yaşındaki çocuğa aşık olmazlar. Şimdi bir yönü de. Neden? Şöyle bir durum var. Kız diyelim ki on üç yaşında, erkek çocuk on üç yaşında. Erkek çocuk daha bir şeyden haberi yok ki. E, dolayısıyla kıpırtı olmayınca onda bir e, yani kalbinde herhangi bir şey yok. Kız çocuğunun var. Bu defa kız şöyle bir yöneliyor. Oğlanın baktığı bile yok. Hiç o tarafa falan yönelmiyor. Çünkü daha yok bir şey. Yani ergenlikle ilgili bir belirti olmamış diyelim ki. Bu defa ne yapıyor? on beş yaşındakine yöneliyor. on altı, on yedi, on yedi daha büyük yaştaki erkek çocuklara yöneliyor. Ona yöneldiği zaman bunların içinde e, ilk ergenliğe girenler belki de o mekanik zevk dediğimiz duruma yönelmiyor erkek çocuklarda. E, fakat kız e, şeyler bunların içinde daha ustaları da olabiliyor ve e, kendisine aşık ediyor. Yani bir noktada sırılsıklam aşık olduğu havasına girdiği zaman işte bu çocuğumuzu ondan sonra kurtarmamız zor olabiliyor. Yani buradaki esas tehlike bu. Ee, yani bir tarafta e, karşımızdaki çocuğu, karşımızdaki insanı, yani aşık olduğu, kızımızın, oğlumuzun aşık olduğu insanı kötülemediğimiz gibi bir taraftan da kendisini kötülemiyoruz çocuğumuzun. Bunu da unutmayalım. İşte o biraz önceki sevgi boşluğunun doldurulması gerektiği bu. Ee, burada hemen akla bu gelsin. Yoksa şu da olabilir, yani burada yanlış e, anlaşılmasın. Siz bütün e, sevgilerinizi zamanında çocuklarınıza verdiniz.
Fıtri olarak normal aşık olma dönemine girdi çocuk. Karşı cinse karşı ilgi göstermeye başladı. Bundan dolayı dehşete kapılıyor anneler.
Hı hı.
Anneler, babalar. on beş dakika gecikti. Buradan dolayı e, bağırıp çağırmaya başlıyor. E, Böyle bir duruma girmeye hiç gerek yok. Böyle bir dehşete kapılmaya gerek yok.
Evet. Evet değerli dostlar, şimdi kısa bir aramız var. Aramızdan sonra e, konumuzu konuşmaya devam edeceğiz İbrahim Hocam'la. Sizden gelecek telefonları da bekliyoruz. Her zaman olduğu gibi üç yüz on iki alan kodumuz, üç yüz kırk bir yirmi kırk telefonlarımız.